Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Biz şimdi basınç deneyi yapacağız. Değil mi?
Suyu dökeceğiz.
Evet, birazcık suyu dökelim o zaman içine. Şimdi öncelikle mumumuzu yaktık. Birazcık su dökelim anneciğim. Tutar mısın? Birlikte dökelim. Hadi bakalım yavaş. Şöyle dökelim. Tamam anneciğim, bu yeterli.
Hayır, onu da dökeceğiz.
Hepsini dökmeyelim. Şimdi içine boyamızdan dökelim. Birazcık damlatır mısın?
Hemen
Birazcık damlat anneciğim. Birazcık, çok değil. Tamam, yeterli. Yeterli. Çok damlattık.
yapacağız.
Şimdi bunu birazcık karıştırmamız lazım. Bir saniye. Hadi bakalım anneciğim. Şimdi etrafını bunun böyle birazcık karıştıralım. Şöyle yapacağız.
Ben karıştırayım.
Hadi karıştır o zaman. Ortaya dokunma yalnız. Karıştır, karıştır, karıştır. Evet. Şu tarafını da karıştır. Ortaya dokunma, mum düşmesin. Buraya da karıştır. Burası da mavi olsun biraz daha. Evet. Çok güzel. Bakalım olmuş mu? Evet. Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Şimdi bir tane kavanozumuz var. İçine de birazcık kolonya sıkacağız. Sonra üstüne mumumuzu yakıp kapatacağız. Tamam mı?
Tamam.
Bekle, bekle. Ben kolonya dökeyim çünkü biraz zararlı. Evet. Şimdi mumumuzu yakalım. Dur, üfleme, üfleme anneciğim, üfleme. Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Bir saniye. Ne yapacağız biliyor musun?
Bir.
Şimdi kavanozumuzun içine kolonyamızı birazcık döktük. Şimdi bunu bunun üstüne böyle hızlı bir şekilde kapatacaksın. Tamam mı? Hadi birlikte kapatalım.
Hadi.
Bir, iki, üç.
İşte
<laughs> Basınç yaptık, gördün mü?
Böyle aç, aç bir dendi.
Evet. Bak. Basınç oldu.
Evet. Çok doğdu.
Evet, biraz daha su koyabiliriz. Tekrardan deneyelim, dur. Biraz daha su ekledik ve kavanozumuza biraz daha kolonya. Hadi bakalım deniyoruz. Uuu, bu seferki daha güzel oldu. <laughs> Değil mi anneciğim?
Sizi aç.
<laughs>
Aç bunu.
Çok güzel oldu.
Aç aç bunu aç.
Oo.
<laughs> Anne onu
Yani çok da faydalı bir deney değil ama en azından basıncı öğrenmiş olduk, değil mi anneciğim?
bir tane daha yapalım.
Değil mi anneciğim? Basıncı öğrendik mi?
Ha ha olur.
Evet. Şimdi bunu bir de babamıza gösterelim, tamam mı?
Bir tane daha yapalım.
Tamam, bir daha yapacağız. Görüşürüz arkadaşlar da videomuzu kapatalım. Sonra babayla yapalım, tamam mı?
Görüşürüz.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Unutmayın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.